Merhaba arkadaşlar. Elmas Nasıl Bulunur kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, size bugün bu videoda göktaşı analizi nasıl yapılır ve göktaşları dünyamıza nasıl düşer, göktaşlarıyla ilgili kısa kısa detaylar vereceğim arkadaşlar. Bu tip videoların devamı için kanalımıza abone olunuz, videolarımızı izleyiniz, beğeniniz, sayfalarınızda paylaşınız arkadaşlar. Arkadaşlar, yine diyeceksiniz ki hocam pamukla geldiniz. Evet, pamukla geldik arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi bunlar pamuklu bez arkadaşlar. Kuru pamuklu bez. Arkadaşlar yine evet büyük aktörümüz kolonya çıktı meydane. Evet, pamuklar birbirinden merdane arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi şimdi bu yerdeki masamızın üzerinde gördüğünüz taşlar birbirinden farklı galaksilerden gelmiş gök taşlarımız arkadaşlar. Yani meteoriteler arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar önce şöyle bir göktaşlarımıza bakalım. Evet, bu tanıdık zaten. Bunu geçen gün bir videoyla tanıtmıştım size. Evet, bu da tanıdık arkadaşlar. Ancak bu pek tanıdık değil. Bu da bir göktaşı arkadaşlar. Evet. Evet, bu da pek tanıdık değil arkadaşlar. Çünkü bu da göktaşı. Evet, bu da yeni arkadaşlar. Evet. Bakın bu da mermercide kestirdim ikiye. Evet, bu da bir farklı bir göktaşı arkadaşlar. Evet, bu da farklı bir göktaşı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu gök toprağı arkadaşlar. Atmosfere vurduğu zaman dışında demir oluşumu olmuş arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi. Evet, daha önemlisi arkadaşlar bunlar çok güzel göktaşları arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar birbirinden farklı göktaşlarıyla sizin karşınıza çıkmaktan sevinç duyuyoruz arkadaşlar. İşte bu da bir göktaşı. Yine mermercide kestirdim bunu arkadaşlar. Şimdi bunun üzerinde isterseniz bir deney yapalım arkadaşlar. Veyahut da ki bunun üzerinde bir deney yapalım. Hiç fark etmez. Herhangi biri de olabilir arkadaşlar. Öncelikle pamuğumuzu avucumuzun içine alıp İşte gördüğünüz gibi kolonyamızı işte bu şekilde döküyoruz. 8-9 parça pamuk ıslansın göktaşları. Pamuğun, kolonyanın zararı yok arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi buraya bir kenara bırakıyoruz arkadaşlar. Pamuğumuzun bir tanesini elimize alıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, alıyoruz pamuğumuzu elimize. Gök taşımızı mermercide kestirdik. İkiye granit testereyle kestiriyoruz arkadaşlar. İkiye kestirdik gök taşımızı. Gök taşımızı alıyoruz. Bir parçasını yere koyuyoruz. Pamuğumuzu sürtmeye başlıyoruz arkadaşlar. Sürtüyoruz ve bakıyoruz. Karbon çıktı arkadaşlar. Koyuyoruz buraya. Tekrar bir pamuk alıyoruz arkadaşlar. Kolonyalı pamuk. Tekrar sürüyoruz arkadaşlar. Yine çıktı arkadaşlar. Yine karbon çıktı. Evet arkadaşlar, tekrar kolonyalı pamuğumuzu alıyoruz. Arkadaşlar yine aynı göktaşının aynı yüzeyine sürüyoruz. Gördüğünüz gibi yine pamuk çıktı, karbon çıktı arkadaşlar. Dördüncü pamuğumuzu alıyoruz. Kolonyalı pamuğumuzu arkadaşlar yine sürtüyoruz. Sürtüyoruz. Gördüğünüz gibi yine karbon verdi arkadaşlar. Beşinci pamuğumuzu alıyoruz arkadaşlar. Beşinci pamuğumuzu da yine sürtüyoruz. Evet, yine karbon verdi. Evet, bunu da buraya koyuyoruz. Altıncı pamuğumuzu alıyoruz arkadaşlar. Yine bu kesilen göktaşının yüzeyine sürtüyoruz. Gördüğünüz gibi sürekli karbon veriyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yedinci pamuğumuzu da yine alıyoruz arkadaşlar. Sürtüyoruz bunun yüzeyine. Evet, yine karbon veriyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sekizinci pamuğu alıyoruz arkadaşlar. Sürtüyoruz arkadaşlar. Yine karbon verdi arkadaşlar. Dokuzuncu pamuğumuzu alıyoruz arkadaşlar. Evet, sürtüyoruz. Gene karbon verdi. Arkadaşlar bunu da buna koyuyoruz yanına. 10. pamuğumuzu alıyoruz arkadaşlar. Sürtüyoruz. Evet, yine karbon verdi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Son pamuğumuzu alıyoruz arkadaşlar. Tekrar sürtüyoruz arkadaşlar. Evet, yine karbon verdi. Arkadaşlar İstediğiniz kadar pamuğu, kolonyayı sürtün. Sürekli bunlar işte bu gördüğünüz göktaşın üstündeki sürekli taşımızdan aldığı karbonu pamuk ve kolonya kendi içine hapsetti arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi bunlar. Evet. Bunlar işte bu şekilde sabaha kadar da sürtseniz arkadaşlar sürekli bu şekilde göktaşı, gerçek bir göktaşı karbon verir arkadaşlar. Evet, bunu şöyle kenara koyalım ve şu pamuklarımız öyle dursun. Size şimdi evet, bu bir göktaşı arkadaşlar. Bazı insanlar efendim göktaşının üstü işte illaki bu şekilde böyle parlak olacak. Yok öyle bir şey arkadaşlar. Bakın bu parlak olacak dediği şey bu. Tamam mı arkadaşlar? Bakın bu tırtırlı arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz değil mi? Tırtırlı üstü. Evet, bu bir göktaşı. İşte demin test yaptığımız parça bu. Bu da onun parçası arkadaşlar. İşte bu şekilde gördüğünüz gibi. Efendim bunu şimdi yere koyalım. Biraz size bu kısa zaman dilimi içerisinde göktaşlarının ve meteorların bu videoda geliş serüvenlerini anlatalım sizlere. Bu videoda sizlere göktaşları ile ilgili detaylı ve kapsamlı bilgiler aktarmaya çalışacağım arkadaşlar. Göktaşlarının kimyasal bileşimlerini aktarıyorum sizlere. Göktaşlarının 3 ana temelde anlatacağım ana bileşimi, 3 kompozisyonu şöyledir arkadaşlar. Yani göktaşlarının nereden geldiği, nasıl geldiği ve sınıfının ne olduğu ile ilgili göktaşlarının bileşimi 3 kompozisyonu şöyledir arkadaşlar. C orta tire S orta tire ve M'dir arkadaşlar. Göktaşları bu C, S ve M tipindedirler göktaşları. C tipi kondrit, asteroidler yani göktaşı çok yaygın olanıdır arkadaşlar. Kil ve silikat kayaçlarından oluşur arkadaşlar ve görünüşleri karanlıktır. Nasıl? İşte tıpkı bunun gibi arkadaşlar. Bakın bunlar gibi arkadaşlar. Karanlıktır. Evet.
Güneş sisteminde geldiği anlaşılmaktadır arkadaşlar. O karanlık olan taşlar güneş sisteminden gelmiş olduğu anlaşılmaktadır. Yani bunlardan bahsediyoruz arkadaşlar. Şu büyük göktaşlarından bahsediyoruz. Şunlardan. Güneş sisteminden geldiği söyleniyor. Arkadaşlar, M tip göktaşları, C tipi kondrit dedik. Asteroidler çok yaygın olanıdır dedik arkadaşlar. Kil ve silikat kayaçlarından oluşur. Görünüşleri arkadaşlar karanlıktır dedik. Güneş sisteminden geldiği söyleniyor arkadaşlar. Evet. S tip göktaşları taşlı silikat malzemeler, nikel ve demirden oluşur. Yani bunlar arkadaşlar, bakın bunlar göktaşıdır. Evet, bunlar arkadaşlar. Evet. M tip göktaşları metalik arkadaşlar. Evet, metalik. Metalik arkadaşlar. M tip göktaşları. Metalik olduğu için nikel demirden oluşur arkadaşlar. İşte bu. Bakın bu bir göktaşı arkadaşlar. Nikel demir arkadaşlar. Bakın, bakın nikel ve demir arkadaşlar. Bu büyük bir 60 kiloluk bir göktaşından kopardığımız bir parçadır arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi nikel ve demir M tip göktaşları. Metalik. Evet, ne dedik? M tip göktaşları metaliktir. Tıpkı bunun gibi nikel ve demirden oluşurlar arkadaşlar. Nikel ve demirden oluşan metalik asteroid, yani bu göktaşları kompozisyon farklılıkları güneşten çok uzakta oluştuklarıyla ilgilidir arkadaşlar. Evet. Oluşumu kısmen erimiş, sonrasında işte gördüğünüz gibi kısmen erimiş, sonrasında bazı deneyimler geçirerek yüksek sıcaklık ile demir merkezine batan ve zamanla yüzeye doğru volkanik lavların zorlamasıyla yüzeye çıkan ve yüzeyde bulunan göktaşlarıdır. Diğer bir bilimsel çalışma ve araştırmalarımız sonucunda nikel demir metalik göktaşları arkadaşlar kızıl ötesi gezegenden geldiği ve uzun bir yolculuk milyonlarca, yani 450-500 kilometre, 500 milyon kilometre yol kat ettikten sonra dünyamıza geldiği öngörülmektedir arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi bu taşlar 450-500 milyon kilometre varsayılan bir uzaklıktan dünyamıza gelmektedir arkadaşlar. Evet.
Göktaşları yine asteroidler, Jüpiter'in güçlü yerçekimi, Mars'ın da başka bir nesnelerin arasında yakınlaşma ve karşılaşması asteroidlerin göktaşlarının yörüngesini değiştirir arkadaşlar. Göktaşlarının onları ana kemerden çıkarır ve diğer gezegenler yörüngeye boyunca her yöne doğru uzaya fırlatır arkadaşlar. Yani geliş serüveni. Başıboş kalan göktaşları arkadaşlar, asteroidler ve parçalar, göktaşları gezegenlerin jeolojik yapısını, tarihini değiştirerek yeryüzüne düşerler arkadaşlar. Yeryüzünde yaşamın evriminde en önemli rol alan dünya oluşurken diğer gezegenlerle çarpışmıştı ve sonra da yanarak dünyamız oluştu arkadaşlar. Evet. Yolları dünya yörüngesiyle kesişen göktaşları arkadaşlar geldikleri mesafe ile düştükleri dünyamız arasındaki mesafe, yani göktaşları arasında geldikleri mesafe ile düştükleri mesafe, dünyamız arasındaki mesafe 45 ile 50 milyon kilometredir arkadaşlar. Yani göktaşları 45 milyon ile 50 milyon kilometre mesafeden dünya yeryüzüne düşmüşlerdir arkadaşlar. Aslında göktaşları kuşağının en yoğun kuşağı Mars ile Jüpiter arasındadır arkadaşlar. Yani Mars ile Jüpiter arasında dolaşırlar asteroidler. En çok bulunduğu Mars ile Jüpiter'in kemer dediğimiz mesafede arkadaşlar milyonlarca farklı göktaşları ve asteroidler vardır. Birbirinden farklı bunlar. Mars ile Jüpiter arasındaki kemerde arkadaşlar farklı renk, farklı türlerde göktaşları bilimsel olarak gözlemlenmiştir arkadaşlar. Göktaşları Mars ve Neptün kemerinde de vardır arkadaşlar. Dünyamıza düşmektedirler. Dünyamızın yakınından geçen yörüngeler çaprazındaki çok büyük göktaşları dünyamız açısından arkadaşlar büyük tehlikeler oluşturmaktadır arkadaşlar. Evet, bu videomuzda size işte gördüğünüz gibi bu göktaşlarını tanıtmaya çalıştık arkadaşlar. Evet, <clears throat> işte gördüğünüz gibi bunlar biraz göktaşı. Evet, işte göktaşı bunlar arkadaşlar. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Kanalımızı izlemeye devam edin. Bizi izlemeye devam edin. Bizim kanalımızda kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.